Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen ATV'nin yeni dizisi Gözleri Karadeniz'den yeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, bölümden ilk görüntüler yayınlandı. Herkes Özge Yağız'ın yeni projesini dört gözle bekliyor. Halil Özgür Sarı'nın ise Özge Yağız'la uyumu muhteşem. İşte sizler için ilk bölümden özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.